Ma io, sapete, non mi piace parlare delle partite precedenti, quindi parliamo il meno possibile, <laughs> parliamo della successiva che è molto più importante. Abbiamo fatto una grande vittoria, eh, ma va messo in un cassetto perché le prossime due partite saranno determinanti per noi.
Beni artık tanıdığınızı düşünüyorum. Ee, geçmiş maçlarla alakalı artık konuşmayı sevmiyorum. Onu da biliyorsunuz ama en az şekilde konuşarak şunu söyleyebilirim. Çok e, önemli bir galibiyet elde ettik. Evet. Ama artık onu bir çekmeceye koyarak kapatmamız gerekiyor o dosyayı. Çünkü bir dahaki maç bizim için çok daha önemli ve e, önemli bir maça çıkacağımızı da biliyoruz.
Ma su partite decisive ci stiamo giocando l'alta classifica, è una cosa positiva. E il calendario non ci ha voluto molto bene, ma non è assolutamente una critica, perché per esempio giochiamo col Cone che non hanno giocato l'ultima partita, non abbiamo avuto continuità di partite perché era inevitabile, insomma eh, dobbiamo essere anche più bravi di queste cose.
Yani tabii ki de burada maç maçtan maça hani gitmemiz gereken bir e, durum var. Çünkü önemli bir periyot e, bizi bekliyor. Ama tabii ki de pozitif bir not. Biz yukarıdayız ve hayallerimizin peşinden gitmeye devam edeceğiz. Ama e, belki de takvim biraz daha bizi sevebilirdi. Çünkü bazen şöyle oldu, oynadık sonra oynayamadık. Maç ritmini tekrar yakalamak için uğraşmak zorunda kaldık. Sonra bir daha oynadık derken e, bu şekilde bir periyoda girdik. E, ama dediğim gibi çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Burada olduğumuz için de istediğimiz hayallerin peşinden de tabii ki de bırakmayacağız.
Sì, sono due partite difficilissime, due partite importanti per noi, dobbiamo fare punti, siamo in una buona posizione ma vogliamo ancora di più migliorarla se possibile, cementarla se possibile. Sono partite importanti.
Tabii ki de çok önemli, zorluk derecesi önemli iki tane karşılaşma ve bizim için de çok çok önemli, değerli maçlar bunlar. Çünkü e, biz puanlarımızı istiyoruz ve hem burada bu zirvede kalmak istiyoruz hem de hayallerimizin peşinden tabii ki de gitmek istiyoruz.
The perfect game, like uh, we played like teamwork. Everybody was making his participation. We defend together and we attack together, and uh, I think uh, the the result uh, show what we did.
Bizim için çok güzel bir maç olduğunu söyleyebilirim. E, takım olarak çok iyi mücadele ettik. E, beraber oynadık tam bir takım olarak. E, beraber hücum yaptık, beraber savunma yaptık ve bunun sonucunda da zaten skorla da e, sahada nasıl bir e, iş çıkarttığımızı görmüş olduk.
Of course, like uh, half the team we speak French, and this make uh, more easy for me, and I have Badu also. So all this is like a small details, but he make uh, more easy for me to have adaptation with the team.
And uh, you see when we play, like the combination we make and everything, you this show like uh, I'm really here, you know, for the team.
Ee, Evet, öncelikle şunu söyleyebilirim. Ee, takımdaki oyuncuların yarısı Fransızca konuşabildiği için bu benim için çok büyük bir artı oldu. Ayrıca Badu'nun da, e, Badou Ndiaye'nin de takımda olması benim için çok önemli bir etken oldu. Ee, Kendisiyle daha önceden de tanışıyorum ve saha içindeki ve saha dışındaki adaptasyonumda e, çok yardımcı olduğunu söyleyebilirim. E, takım olarak da iyi oynadığımız zaman birlikteliğimiz de daha iyi bir noktaya geliyor. Takım içindeki uyumun çok iyi olduğunu ve bir adaptasyon sorunu yaşamadığımı söyleyebilirim.
Yeah, that's the things, you know. Our goal is to go to Europa League. So this uh, to play this uh, three games in uh, one week, this is normal. Sometimes this is football, so we must uh, just accept the situation and uh, try to play game by game and make the difference.
Ee, Evet, e, bizim için e, zorlu bir süreç ama biliyoruz ki hedefimiz bizim öncelikli olarak zaten Avrupa'ya gidebilmek. E, bu doğrultuda çalışıyoruz. E, bir haftada üç maç oynayacak olmamız evet zor olabilir ama e, bu futbolun içerisinde var. E, biz de bunları e, maç maç değerlendirip bu şekilde konsantre oluyoruz. E, umarım iyi sonuçlar elde edip hedefimize ulaşırız.
Yeah, like uh, we'll uh, we, we believe our coach, you know, in our tactic and the quality that we have, that we can take the three points. It's true that it will be not easy game. It will be very tough game, but you know, we we are we are confident to take this uh, three points. That's it.
Evet, kesinlikle z- e, kolay bir maç olmayacak, zor bir maç olduğunu biliyoruz. E, ama oradan üç üç puanla ayrılmak istiyoruz. Galibiyetle dönen taraf biz olmak istiyoruz. Bunun için de özgüvenimiz oldukça var. E, çünkü hocamıza güveniyoruz, E, uygulamış olduğumuz taktiğe ve aynı zamanda e, oyuncular olarak kendi kalitemize de güveniyoruz. E, güvenli bir şekilde oradan gidip üç puan almak istiyoruz.
Bueno, quedan nueve finales, ¿no? Eh, al final teníamos como objetivo ponernos en puestos de Europa y bueno, estamos bien y estamos jugando bien y hay que, que ganar estos últimos partidos.
Yani şöyle söylemek lazım. Son dokuz haftaya giriyoruz evet ama bizim için dokuz tane final olarak bakmak lazım. Şu anda durumumuz iyi, gayet iyi hissediyoruz ve elimizden gelen her şeyi yapacağız orada kalabilmek için.
Sí, es un partido muy difícil, un equipo que, que juega bien, que te aprieta bien y lo hemos visto en el partido aquí en casa y ahí va a ser más complicado aún en el estadio de ellos.
Yani tabii zor bir maç olacak. İyi oynayan bir takıma karşı e, oynamaya gidiyoruz. Kendi evinde olacaklar. E, tabii ki de deplasman her zaman biraz daha böyle komplike gözükebilir ama biz elimizden gelen her şeyi yaparak istediğimiz sonucu almak için oraya gideceğiz.